Soğuk, ıssız dağların arasında tek başına ilerliyordu. Hava keskin bir bıçak gibi yüzünü keserken nefesini kontrol altında tutmaya çalışıyordu. Bordo bereli Onur Yaman düşmanın yoğun takibinden kurtulmuş. Fakat şimdi başka bir düşmanla karşı karşıyaydı. Açlık. 3 gündür boğazından tek bir lokma geçmemişti. Üstelik yanında ne silahına mermi kalmıştı ne de telsizinden bir ses geliyordu. Gizli görevle gönderildiği düşman hattının gerisinde pusuya düşmüştü. Birlik arkadaşlarıyla girdiği çatışmada ağır kayıplar verilmiş, Onur ise kaçmak zorunda kalmıştı. Sırt çantasını bırakmak zorunda kalmış, yalnızca bıçağı ve birkaç küçük eşya ile dağların derinliklerine dalmıştı. Üzerinde kamuflaj giysisi, yüzü çamurla kaplıydı. Soğuk rüzgar içini titretiyordu ama o zihnini diri tutmalıydı. Kayaların arasından süzüldü, çıplak dalların arasından sessizce ilerledi. Gözleri sürekli çevresini tarıyordu. Ne bir iz bırakmalıydı, ne de bir gölgeye yakalanmalıydı. Geceyi bir mağarada geçirmeyi planlıyordu ama önce bir şeyler yemeliydi. Vücudu iyice zayıflamış, kasları güçsüz düşmeye başlamıştı. Bir kayanın dibinde durup etrafı dinledi. Çevrede düşman askeri yoktu. Yerde kuru otların ve taşların arasında kıpırdayan bir şeyler gördü. Küçük, kahverengi bir çekirge. Onur, doğada hayatta kalma eğitimlerinde öğrendiklerini hatırladı. Çekirgeler, protein açısından zengin ve yenilebilir canlılardı. Hızlı bir hareketle elini uzattı ve böceği yakaladı. Başını koparıp iç organlarını temizledi ve gözünü kırpmadan çiğnedi. Tadı kötüydü ama bu hayatta kalmakla ölmek arasındaki ince çizgiydi. Önüne gelen her çekirgeyi toplamaya başladı. Birkaçını yedikten sonra kendini biraz daha güçlü hissetti. Ancak hala suya ihtiyacı vardı. Dağların arasında bir su kaynağı bulmak zorundaydı. Sessizce ilerleyerek aşağıya, vadinin derinliklerine doğru süzüldü. Nihayet bir su birikintisi buldu ve avuçlarıyla içti. Vücuduna yayılan serinlikle birlikte zihni de açıldı. Artık devam edebilirdi. Gece çökmeye başlamıştı. Onur bir mağara aradı ve sonunda dar bir kovuk buldu. İçeri girerek kendini gizledi. Artık dinlenme zamanıydı. Uyumadan önce bir plan yapmalıydı. Haritası yoktu ama yön duygusuna güveniyordu. Güneybatıya ilerlerse kendi birliğinin bulunduğu bölgeye yaklaşabilirdi. Ancak düşman devriyeleri her yerdeydi ve dikkatli olması gerekiyordu. Gece boyunca birkaç saatlik uyku ile yetindi. Sabah olduğunda tekrar yola koyuldu. Yüksek tepelerden geçerken bir grup düşman askerini fark etti. Hemen yere yattı ve hareketsiz kaldı. Nefesini bile kontrol ediyordu. Askerler ilerleyip gözden kaybolunca tekrar hareketlendi.
Yoluna devam ederken bir çalılığın ardında bir tavşan gördü. Bıçağını çıkarıp sessizce yaklaştı ve bir anda fırlatıp avını düşürdü. Nihayet sıcak bir yemek yiyebilecekti. Bir kayanın ardına saklanarak küçük bir ateş yaktı, tavşanı temizleyip pişirdi. Dumanı az çıkarmak için kuru odun kullandı. Sıcak etin kokusu iştahını kabartmıştı. Yavaşça çiğneyerek her lokmanın tadını çıkardı. Artık daha güçlüydü ve yoluna devam edebilirdi. 3 gün daha geçti. Onur, vadileri aşarak birlik hattına doğru ilerledi. Sonunda uzaktan tanıdık işaret fişeklerini gördü. Birliği burada bir operasyon yürütüyordu. Son gücüyle ilerleyerek dost hatlarına ulaştı. Yorgun, aç ve bitkin haldeydi ama başarmıştı. Komutanının omzuna dokunuşuyla kendine geldi. "Hoş geldin evlat. Seni bekliyorduk." Onur sessizce gülümsedi. Hayatta kalmak zor bir sınavdı ama pes etmemişti. Dağlar onu yutamamıştı.